Bir gün bunu tekrar yapacağımı hiç düşünmezdim ama takımcı botların bir bedel ödeme zamanı geldi. What the Scooby-Doo? We calling after you. Daranana. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün genellikle takımcı botları avlamaya çalışacağım ve amacımız elli kill. Lütfen internetimin kötü olduğuna inanmayın çünkü bu Supercell'in bize kurduğu bir komplo. Kesinlikle internetim kötü değil. Her zaman aynı interneti kullanıyorum. Bu videoda çok fazla konuşmayı düşünmüyorum çünkü daha fazla edit yapacağım. Bu muhtemelen son hesaplaşma modunda, hatta belki de son kupa kasma taktiği videosu olabilir çünkü takımcı botlara selam olsun. DumaGang emaneti olan killleri toplamaya geldi. Çok saçma sapan girişler yaptığımın farkındayım. Şu an bir kill daha alabilir miyim acaba? üç olacak alırsam. Ne zorladın be Colt. Bir saattir ne zorladın var ya. Zaten sağ yukarıda beş tane adam takım olmuş. Ama Team Hunter DumaGang şimdi hepsini eritecek. Arkadaşlar kaçmayın da sizi keseyim. Bir saniye, bir saniye izin ver. Bir saniye, bir saniye canımı doldurayım, geri geleceğim. Bir gün geri geleceğim ve hepinizi yok edeceğim. Bir gün, bir gün geri geleceğim bir gün. Bir gün geri geleceğim. Çok kötü köşeye sıkışmış olabilirim. Bilmem kaçıncı oyuna girdim ve hala dört killim var. Kill alamıyorum. Videonun birçok yerini kırpıp sadece kill aldığım yerleri koyacağım. Bu arada bu yeni serimiz ve bu devam edecek. Çünkü benim çok hoşuma giden bir video oluyor bu. Şu an bu videodan çok eğleniyorum bu videoda. Çünkü amacım kupa kasmak değil, sadece kill almak ve bütün botları topluyorum. Takım olmaktan başka bir işe yaramayan bütün botları. Bir saniye. Her, her vuruşunda bir yumurta çıkarıyorsun. Bir saniye. Az önce sanırım bir küçük yumurtayı vuramayıp ölmüş olabilirim. Dünkü videoda birazcık moralim bozuktu. Çünkü o kadar oynayıp da hiç kupa kasamamıştım. Bu yüzden çok gergindim. Köşeye sıkıştın Mortis. Şu an takım olmak istiyorsun. Ben de şu an sana istediğini veriyorum. Hain Mortis. Takım olmaktan başka bir şey bilmiyorsunuz. Gerçekten bu çok... Ölmek üzereyim, ölmek üzereyim, ölmek bir saniye, bir saniye. Piper, kaç kişisiniz ya siz?
Kaç kişi lan bunlar ha?
Ben artık bu işin duayeniyim. Bir bot gördüğüm zaman gözünden anlıyorum. Mesela Poco takım olmaya girmiş.
Yarım saattir seni kovalıyorum. Sence çalıya girdiğin zaman peşini bırakır mıyım? Ben ben bir ben bir takım avcısıyım. Ben aşağıya gidiyorum, aşağıdaki yukarı çıkıyorum, yukarıdaki ba- Hayır, gerçekten çalıdan çıkıp bana mı oynayacaksın? Sanırım bir on on beş tane kill aldım ve on on beş tane kill alana kadar yirmi kere öldüm. Az önce ne kimi kovalasam, kimi kesmeye çalışsam canını azaltıyorum. Hemen birileri tarıyor, kesiyorlar. Anlamıyorum. Ne gereği vardı şimdi o ultinin? Yalnız Max'in inatla benim, benim onunla takım olduğumu zannetmesi enteresan bir şey. Belki o da video çekiyordur. O da mı, sen de mi çekiyorsun bu videodan? Ya ama bak, ama bu, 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 bu oyun ikinci oldu. Bu sadece bu oyun ikinci oldu. Neden kilimi çalıyorsun? Bilmem kaç bininci oyunda hala takım olmaya çalışan birileri. Takım olanları artık takım olmak, erkek takım olmak isteyenlerle takım oluyorum. Mesela Brock şu an benimle takım olmuyor. Şu anda olmak istiyor. Çünkü canım yokken takım olmuyor. Canım varken. Bu videonun içerisinde takımlaşmaya kesinlikle yer yok. Takım olmak isteyenler kesti beni ya. Oyuna başlar başlamaz başladığım yerde bir Edgar olması benim büyük şansım olabilir sanırım. Bir saniye bakar mısın? Bir şey konuşacağım. Ama bir şey konuşacağım. Bir saniye gelir misin? Bir saniye bir şey konuşmak istiyorum seninle Primo. Alt tarafı keseceğim. Alt tarafı yani ne kaybedebilirsin ki? Yani alt tarafı kestim. Alt tarafı yani. Çok boş yapıyorum bugün ya. İçeride bir search var. Onu denk getirebilirsem onu da keseceğim ve bu oyun üçüncü killimi alarak devam etmek istiyorum. Uzun zamandır kill alamadım. Her sabah iki tane kill almadan güne başlayamıyorum. Yani bende böyle bir takıntı var. otuz beş dakikalık videodan sadece yirmi beş kill çıktığı için bir tık daha oynamaya çalışacağım. Yalnız Rico, her zaman bir yerlerde karşıma çıkıyorsun farklı farklı kostümlerle. Biz seninle anlaşmamızı yaptık sanıyordum ben. Bu arada bilmeyenler varsa DumaGang botlara karşı serisini izleyebilirler. Zamanında birlikte çok eğlendiğimiz bir video serisiydi. Bu kadar reklam yeter. Anlamadığım şey, Max Max'e ihanet eder mi ya? Kardeş kardeşe kıyar mı be? Hain.
Topla yükleri, a seni de beklerim. Ey köşeye sıkıştım buz ya, lobiye dön ve sus. Ey. Bir şey fark ettim, saatlerdir oynuyorum, saatler ve bir tek ben savaşıyorum. Herkes takım oluyor, bir tek ben savaşıyorum. Oyunda savaşçı kalmamış. Bir, bir Dynamike, bir, bir Max, bir, bir, bir şey yani, bir her yerden birileri ateş ediyor. Bazen görmediğim savaşçılar vuruyor. Bir anda bir bakıyorum. Haritada olmayan savaşçılardan tokat yiyorum ben. Bu, bu nasıl bir düzen bu ya? Bu nasıl bir düzen? Her yerden birileri vuruyor. Anlamıyorum bu. Sıkıştırıp sıkıştırıp kesiyorlar beni. Hep böyle oluyor. Bak bir gün var ya, şu yeni oyun modu bir gelsin. Ben o zaman sizinle görüşeceğim yalnız. Siz o zaman görürsünüz bakalım kimse sizinle takım olacak mı? O zamanlar geleceksiniz. DumaGang abi, DumaGang abi bize kupa kastır. O zaman, o zaman diyeceğim gel. Gel diyeceğim. Sen bana dönünce ben de seni keseceğim. Bu arada boş yapıyorum ama boş yapmayınca zaman geçmiyor. Yalnız bu kadar iyi bot görmedim ben. Bakar mısın? Bir saattir kesemediler beni botlar. Aşağıda Nita, içeride Primo, her yerden birileri bana oynasın zaten. Ben zaten bu oyunu, ben zaten bu oyunu böyle beni sıkıştırın diye oynuyorum. Böyle on kişi üzerime gelin diye oynuyorum ben bu oyunu. Dönme. Bu oyunun amacı, bu videonun amacı takımları kesmek. Dönme. Bu nasıl bir iş ya? yirmi keredir girip girip kaybediyorum. yirmi keredir. Şöyle şu kili alayım. Tek amacım kill toplamak. Bak aksesuarına basmış bekliyor. Max bu kadar enerji içeceği içiyor. Nasıl kilo almıyor? Çok merak ediyorum şu anda. Bütün işimi gücümü bırakıp yaklaşık bir dört buçuk beş saatlik video çekip ve o kadar videonun içinden sadece yirmi dokuz kill çıkarabilmiş olmak gerçekten çok canımız... Hayır ama daha, daha, daha hayır daha yeni olamaz böyle bir şey ya. Saatlerdir video ile uğraşıyorum ve sadece beş dakika olmuş. Yeter artık, burada olmayacak deyip çift hesaplaşma gireyim dedim ve gelen takım arkadaşım Penny. Penny. Hmm, Penny. Penny, Penny, Penny. Penny beni bıraktı yalnız. Penny beni bıraktı gitti bak. Hani takım arkadaşıydık, hani hani kardeştik, hani ben niye hep böyle yalnız bırakılıyorum ya? Ben her zaman yalnız bırakılıyorum. Bu hayatta ben hep yalnızlığa mahkum oldum arkadaşlar. Sadece çift hesaplaşmada değil, beşli bile olsa çok yalnız bırakıldım ben. Sizce kim saatlerce oynayıp sadece otuz bir kill alabilmiştir?
Tabii ki ben. Bu arada saatlerce oynamadım. Önce girdim, bir video çektim, otuz beş dakika çıktım. Baktım sadece yirmi kill. Sonra tekrar girdim çıktım, baktım sadece otuz bir kill. Yani alamamışım. Olmayınca olmuyor. Çok zorlamanın bir anlamı yok. Bu arada artık bu videolardan çok fazla gelecek. Bütün karakterlerle sırasıyla bu videolardan yapacağım. Stu aşağı gelir misin? Bak yukarıdan yürek yemiş bir tane şey geliyor. Lu. Lu. Yürek yemiş Lu. Bu arada gerçekten enerji enerji içeceğini içen herkes yürek yediğini zannediyor. Yürek yemiş gibi rushlıyor üzerimize. O kili Stu aldı. Şu an bu kili ben almalıyım. Hem bir takımı eleyeceğim. Stu saldıracaksan saldır, kaçacaksan kaç bak. Adam senden sekip bana oynuyor. Beni kovalayacak değil mi? O şuradan yakalamam lazım. Onu bir, biraz hasar vermem lazım. Tam önümde bir enerji içeceği var. Bu mükemmel bir şey. Bugün en şanslı şanssız günümü yaşıyorum. Hem çok şanslıyım hem çok şanssızım. on dört tane yük toplamış. Ben bu enerji içeceğini alsam bile bana iki vuruşuyla ben öleceğim. Bana mı öyle geliyor yoksa botlar artık oynamayı mı öğrenmiş? Bir de Emz girmiş ya. Bir dakika, ne yazıyor orada? Bot iki. Bot iki. Hem oynamıyorsun hem çalıda bekliyorsun. Kızdı bak. Yükünü aldım diye, enerjisini aldım diye kızdı. Bot iki. Bak alan daralıyor. O yükü bana bırak. Bot iki. Bot iki. Enerjiyi bana bırak. Bot iki. Ben şimdi ne yapayım? Ultim de vardı benim. on iki yüklü takım geliyor. Ne yapayım ben şimdi? Her oyunu kaybediyorum. Her oyunu kaybediyorum. Bak takım arkadaşımı koruyamadım. Beleşçi Piper zaten takım arkadaşımı korumaya çalışırken bir de o oradan sıkıyor. Beleşçi Piper. Bu arada yakında kupa kaybetme taktikleri de gelecek. Hızlı bir şekilde kupa kaybettiri, kaybedebileceksiniz. Gözlerim uykusuzluktan şişti. Ben de artık yeter deyip soygun moduna girdim. Çünkü kill alamıyorum bir türlü. Killleri sayamıyorum. Bir baktım ben aslında yüz elli saydım. yüz elli kill almıştım. Dedim ki bu kadar hızlı alabiliyorsam ben bunu beş yüze tamamlarım. Sonra bir çıktım, böyle bir çıkayım dedim, acaba ne oluyor? Bir baktım sadece otuz. Dedim ne? yüz elli nerede, otuz nerede yani? Bir de soygun modu, bu haritada gerçekten kimse oynamayı bilmiyor. Bu arada söylemek istedim. Genelde bu takımda, bu haritada da B B Colt Emz oynuyorlar. Oynayanlar var daha doğrusu, bot oldukları için. Bu arada yorumlarda yeni sezonla ilgili boş boş B T S'le kötü yorumlar görmek istemiyorum. Özellikle benim kitlemin böyle şeylerle ilgilenmesini istemiyorum. Çünkü bırakın kim seviyorsa sevsin. Siz iyi tarafından bakın, oyunun kitlesi artacak. Artık daha fazla bota karşı oynayacaksınız. <laughs> Evet, bu demek oluyor ki takımcı botların sayısı artacak.
Sadece dokuz kill kaldı. Artık sayıyorum. Ezbere sayıyorum. Az önce çünkü yüz elli saydım. yüz elli sayıp da otuz çıkmasından sonra Max gerçekten muazzam bir karakter. Bir ulti atıyorum, vuramıyorlar. Gerçekten çok güzel. Geriye sadece dört kill kaldı. Ne tarafa gideceğim? Ne tarafa gideceğim? Bu arada bu repliği sürekli diziden duymuştum ve kullanmayı çok seviyorum. Ne tarafa gideceğim? Ne tarafa gideceğim? Sanırım Rigby Morte-, Mordecai'ye söylüyordu ya da tam tersi. Biz bu oyunu kaybedeceğiz değil mi? Kaybedeceğiz. Çünkü ne yaparsam yapayım aşamıyoruz bir türlü. kırk sekiz kilim oldu bu arada. Aşamıyorum. Bir türlü aşamıyorum. Bu nasıl? Aşamıyorum bir türlü. Az bir çekil. Sadece son bir kill. Son bir kill. Kasa bitmeden alabil... Son bir kill. Hayır. Son anda, son anda şu kill'i alıp şu videoyu bitirdim ya. Hmm, çok mutluyum. Bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.